Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere P2PPB2B adlı bir borsadan bahsedeceğim. Borsa aslında şöyle, launchpad'leri yüzünden bu borsaya üye olmuştum. Şöyle göstereyim. Burada aktif bir sürü launchpad var arkadaşlar. Buna 8 gün kalmış, buna 6 gün kalmış, buna 13 saat var vesaire. Bunlara katılmak için herhangi bir stake gerekmiyor. Direkt gelip buradan ödeme şeklini seçip dolar vesaire alım yapabiliyorsunuz. Burada şurada fiyatları yazıyor arkadaşlar. Mesela ne kadara kaç adet alabileceğiniz coinlerden vesaire. Yalnız bu launchpad'lerin öyle bir saçmalığı var ki şimdi size ondan bahsedeceğim. Ben yaklaşık 1,5 ay kadar bir önce yani burada 30 gün civarı bir şey vardı. Daha fazlaydı hatta. DBA adında bir coin'in ön satışına katılmıştım. Şurada belki tamamlananlarla çıkar. Bakayım, çıkmadı. Her neyse. Buradan katıldım arkadaşlar. Katıldığımda değeri şeydi. Bir tanesi 1 dolardı galiba. O civarda hatırlıyorum. Ben 55 dolarlık alım yapmıştım. 55 adet DBA coin'i bana verdiler. Orada görünüyordu hesabımda. Ben aldığım dönemde de arkadaşlar DBA'nın fiyatı 15 dolardı. Şurada görebilirsiniz. Hatta bak daha öncesinde 26-27'leri görmüş. Ben aldığımda şuralarda falan işte 15 dolar civarıydı. Yani <laughs> Launchpad oldu arkadaşlar. Böyle bir saçma bir şey olamaz. Şuraya bakın. 15 dolardan ayın ikisinde 15 dolar olan bir coin nasıl 1,5 dolara düşebilir? Ve sitenin yaptığı bir daha kötü konuşacağım yani. Adilik diyeyim. Wallet kısmında göstereceğim arkadaşlar. Coin'im şu trade account kısmına gelmişti. DBA coin 55 adet. Şu trade kısmı arkadaşlar kapalıydı. Şurada yapım aşamasında gibi bir ibare beliriyordu. Yani hiçbir şekilde trade yapamıyorsunuz. Transfer yapamıyorsunuz. Ya o böyle bir saçmalık olamaz. Hani atıp başka bir borsada satma şansınız da yok. Hiçbir işlem yaptırmıyorlar. Açtıklarında da zaten 1,5 dolar. Ben zaten almışım. <laughs> Yani aldığım fiyattan yine kârdayım hadi. 50 yani coin başına 50 cent kadar. Ama bu fiyatlara satmayacağım. Sinir olup satacaktım arkadaşlar neredeyse. Şöyle göstereyim değerini, 80 dolar. Ya 55 dolar vermişim. Beni 1,5 ay bekletmişsin. Karşılığında 80 dolar veriyorsun. Yani çok komik bir rakam arkadaşlar.
Bu siteyi kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Yine de yatırım tavsiyesi değil. Belki siz katılırsınız. Belki güzel kazançlar elde edebilirsiniz, onu bilemem. Ama böyle bir yaşadığım deneyimi anlatmak istedim. Onun dışında arkadaşlar bir satışa daha katılmıştım. Onu da göstereyim şuradan. Launchpad kısmından. XTR adında bir coin. Bunun da yapımcıları arkadaşlar Türk. Şuradan görebilirsiniz. Hakan Atabaş, Fatih Arslan adında. Hakan Atabaş CEO olarak görünüyor. Buradan Twitter, Facebook, Telegram vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Yani bu projeye güvenim var arkadaşlar. Henüz takipçileri az. Bunu da ön satıştan almıştım arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde borsaya girdi. Hiçbir şekilde sattırmadılar, aldırmadılar vesaire. Şu anda açık alım satıma. Bir de bu coin hakkında size şöyle bir açıklamada bulacağım. Yakın zamanda arkadaşlar şeyde listelenecek. Hatta listelenmiş de olabilir. Bir borsada listelenecek. Borsanın adını şu an unuttum. Bir saniye. Twitter'ına gidelim hemen. Coin Tiger'dı galiba, evet. Coin Tiger borsasında listelenecek arkadaşlar. Yani şurada yazıyor. Yeni listelenen Coin Tiger borsasında. Yani bu Coin Tiger borsasında listelendiğinde bir pump yakalayabilir. O da aktif olarak kullandığım bir borsa. Bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, ön satışa katılmamış olabilirsiniz. Zaten şu anda ön satışla aynı fiyatta, emin olun. Yani benim ön satıştan almamın hiçbir getirisi olmadı bana. Çok şükür zararı da olmadı ama şöyle trade account'tan hemen bakalım. Xtreme Coin burada. 61 adet var elimde. Trade'e geldiğimde oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an 83 dolar. Şu an böyle yatay devam ediyor. Tabi zaten piyasada çok kötü durumda. Bitcoin çok düştü. Ama bir ufak bir pump yapabilir. Belki daha da ileri gidebilir. Yani buna güveniyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ama değerlendirilebilecek bir proje. Sitesine falan da girdim. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda NFT vesaire onlardan da bahsediyorlar. Bir kredi kartı şeklinde bir projeleri var herhalde, bakıyorum. Burada zaten gösteriyor. CoinGecko'da listelenmiş. CoinMarketCap'te var. CoinTiger'da listeleniyor. Proje güzel ilerliyor.
Umarım bu da kazançlı olur. Geliyor. Şurada white paper. İstanbul, Türkiye görebilirsiniz adresi. Buradan e-mail adresleri var. Facebook'ları, Instagram'ları, YouTube vesaire. Proje de güzel ilerliyor. Ekip de güzel çalışıyor. Ben bu projenin büyüyeceğine inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani Türklerden böyle bir şey görmek de gurur verici. Sırf Türk oldukları için de bunlara destek amaçlı arkadaşlar yatırım yapılabilir. Kesinlikle reklam falan değil. Zaten benim takipçi sayım da az. Öyle reklam alma gibi bir olayım yok. Dediğim gibi arkadaşlar, görüşmek üzere.